Özel klip. Minişler için. İki sevgili. Of, çok tatlılar abi ya. Aynen ya. <laughs> İşte. Bırak onları artık. Nişan yüzüklerini bırakalım. Biz artık evleneceğiz. Seni çok seviyorum. Ben de. O gençlik, bize dans edeceğim. Gel. Ayber gel bize dans edelim Allah. Kameranın önüne çıkmayın lütfen. Özel. O zaman herkesi göster. Ama biz bunları göstereceğiz. O zaman geç şuraya bak. Sen gözükebilirsin. Aynen.
Ay, ben bunu tutabiliyor musun?
Aşkım ne olur gel. Tamam.
Bir sene sonra.
Hanımefendi özür dileriz.
Merak etme, asla eve gitmem. Merhaba efendim. Dükkanımıza hoş geldiniz.
Seni ne kadar sevdiğimi bir bilsen. Ay sanki ben seni hiç sevmiyorum. Hayır hayır hayır, dans etme bak bak. Abi de bakacağız. Ne yapacağız? Uhu. Bence biz dans etmeyelim. Aynen. Bu çocuklar ne yapıyor Alex? Bilmiyorum. Şşt, videodayız. Ah, videodalarmış o zaman.
Ve sudan yumurtası efendim. Neyse olsun ama çok benziyor. Bir kafes alabilir miyim acaba? Kafes. Geliyor.
Seni çok seviyorum. Ben seni o kadar seviyorum ki. Dünyalar kadar. Onu hiç bil. Onu hep bil. Ömrün kadar bil.
Çok isterim gerçekten. Çok güzel Sudan
Ve son. Arkadaşlar biz çok iyi bir arkadaşız ve birbirimizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum.